Değerli arkadaşlar selamlar, ben Soner Hoca. A Y T Tarih kampımıza devam ediyorum. E artık sonlara doğru geliyoruz yavaş yavaş. Bakın, Sivas Kongresi'ni engellemek için faaliyet yürütenler kimlerdir? Burada neyi bilmeni isteyeceğim özellikle söylüyorum. Arkadaşlar, Sivas Kongresi'ni kim engellemeye çalışmış? Ali Galip. Bey demiyorum, Ali Galip o dönem Elazığ valisi, Osmanlı hükümetinin atamış olduğu Osmanlı'ya bağlı bir vali. O bölgenin güçlü bir idarecisi. Bu adam Damat Ferit Paşa'nın isteğiyle ne yapıyor? Sivas Kongresi'ni basmaya çalışıyor. Sivas Kongresi Anadolu halkının milli direnişinin en önemli sembollerinden biridir. Çünkü burada ya istiklal ya ölüm kararı alınacak. O yüzden ya Ali Galip kazanacak ya Mustafa Kemal kazanacak. Ya Mustafa Kemal kazanacak ya Damat Ferit Paşa kazanacak. Osmanlı'nın neyi? Sadrazamı. Arkadaşlar Mustafa Kemal Ali Galip'e engel oluyor. Ali Galip kongreyi basamıyor. Tamam mı? Kongreyi engelleme çabası suya düşüyor. Bunun üzerine kim kaybetti? Damat Ferit. Damat Ferit arkadaşlar Vahdettin'in damadı biliyorsunuz o dönemde görevden alınacak, daha doğrusu istifa edecek. İstifa edince de yerine Ali Rıza Paşa hükümeti kurulacak. Lütfen buraya dikkat edin. Osmanlı Devleti'nde Ali Rıza Paşa hükümeti Damat Ferit'in yerine gelen hükümettir. Sivas Kongresi'nde engelleme girişimleri boşa çıktığı için hükümet değişikliği yaşanmıştır. İşte bakın, Sivas Kongresi temsil heyetinin ilk siyasi başarısını kazandığı gelişmedir. Ben o zaman buraya kırmızı renkli bir Ö S Y M yazayım. Çok önemseyin. Bir daha durdurup dinleyin isterseniz, burayı önemli. Erzurum Kongresi'nde dokuz kişiyle kurulan temsil heyetinin Sivas Kongresi'nde on beş kişiye çıkarılması hangi ilkeyi güçlendirir? Cumhuriyetçilik ya da ulusal egemenlik ilkesini ya da anlayışını güçlendirir. Arkadaşlar Erzurum Kongresi'nde temsil heyeti Doğu Anadolu'yu temsilen dokuz kişi olarak kuruldu. Hatta temsil heyetinin başkanı Erzurum'da Mustafa Kemal seçildi. Ancak Sivas Kongresi'nde ne oldu? Sayı on beşe çıkarıldı. Ben de diyorum ki bu artık tüm yurdu temsil edecek. O zaman milli irade, halk iradesi, ulusal egemenlik ne yapacak? Güçlenecek. O zaman ben ulusal egemenlik kelimesini görünce aklıma hangi ilke gelsin? Cumhuriyetçilik ilkesi, buna dikkat. Sivas Kongresi'nde Batı Cephesi Komutanlığı'na atanan kimdir? Arkadaşlar Ali Fuat Paşa. Ali Fuat Paşa Batı Cephesi Kuvayi Milliye Komutanlığı'na temsil heyeti tarafından atanıyor. Tamam mı? Peki Ali Fuat Paşa'nın Sivas Kongresi'nde Batı Cephesi Komutanlığı'na atanması Temsil heyetinin hangi gücünü kullandığının göstergesi? İlk kez yürütme yetkisini ya da yürütme gücünü kullandığının kanıtı. Bu da bizim için önemli. Ben ne dedim sana? Temsil heyetinin arkadaşlar ilk siyasi başarısı Sivas Kongresi'nden sonra Damat Ferit'in istifa etmek zorunda kalması, hükümet değişikliğinin yaşanmasıydı. Ama temsil heyetinin ilk yürütme yetkisini kullanması Sivas Kongresi'nde Batı Cephesi Kuvayi Milliye Komutanı olarak Ali Fuat Paşa'nın o bölgeye atanmasıydı. Bu ikisi çok önemli. Ya istiklal ya ölüm kararı nerede alınır arkadaşlar? Sivas Kongresi. Bak, ya istiklal ya da ölüm. Anca Sivas Kongresi diyeceksiniz burada. Sivas'ta milli mücadeleyi destekleyen ve halkı bilinçlendirmek için çıkarılan gazete Mustafa Kemal'in isteğiyle çıkarılıyor. İrade-i Milliye gazetesi. Lütfen dikkat edin, tamam mı? Çok önemli. Daha önce sınavda defalarca sorulmuş bir gazete. Sivas Kongresi sonucunda Damat Ferit'in istifa etmesi üzerine hangi hükümet kurulmuştur? Ali Rıza Paşa hükümeti kurulmuştu, hatırlayın. Temsil heyetinin ilk siyasi başarısı neydi? Damat Ferit'in istifa etmesiydi. Hangi gelişmeyle Sivas Kongresi'ni engelleyemedi ya? A B D Başkanı Wilson tarafından Doğu Anadolu'da Ermeni nüfusu ile ilgili hazırlanan rapor General Harbord raporu. General Harbord raporu. Burada arkadaşlar Türklerin haklılığı vurgulanıyordu. Hatırlarsanız Ermeniler Doğu Anadolu'da sayı olarak fazla olduğunu iddia ediyorlar. Ancak Türkler General Harbord raporuyla haklı bulundu. Türkler Ermenilerden sayı olarak fazla ve Doğu Anadolu Türklerin. Bu anlamda bir rapor yayımlandı. O zaman milli mücadele sürecinde bizim haklılığımızı savunan bir rapordur General Harbord. Kime karşı? Ermenilere karşı. Milli mücadelenin haklılığını vurgulayan raporlar hangileri? Amiral Bristol ile General Harbord. Amiral Bristol Rumlara karşı haklılığımızı vurgular. Hatta haklılığımızı vurgulayan ilk uluslararası belgedir, değil mi? General Harbord Doğu Anadolu'da Ermenilere karşı haklılığımızı vurguluyor. Milli cemiyetlere Galip Hoca takma ismiyle destek veren ve Türkiye Cumhuriyeti'nin üçüncü Cumhurbaşkanı olan kişi Celal Bayar. Arkadaşlar Celal Bayar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üçüncü Cumhurbaşkanı, aynı zamanda ilk sivil Cumhurbaşkanıdır. Mustafa Kemal asker, İsmet İnönü asker ama Celal Bayar sivildi. Celal Bayar'ın milli mücadeleyi anlattığı bir eseri vardır. Ben de Yazdım adlı eser Celal Bayar'a aittir. Celal Bayar dörtlü takrir, yani Demokrat Parti'nin kurulmasında etkili olan dört isimden dörtlü takrir önergesini veren kişilerden biridir. Dolayısıyla Demokrat Parti'nin kurucuları arasında hangisi bulunmaz der? Celal Bayar, Fuat Köprülü, Refik Koraltan ve Adnan Menderes. Bu dördü vardır. Mesela ortaya Fevzi Çakmak der. Hayır. Fevzi Çakmak Millet Partisi'ni kurmuştur. Ona dikkat. Mustafa Kemal'in katıldığı kongreler hangileridir? Arkadaşlar bakın sırasıyla gidelim. Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi, Afyon Kongresi, en sonda Adana'da Pozantı Kongresi. Mustafa Kemal'in katıldığı kongreler sırasıyla böyle. Bunu hesap olarak ya da hesap olarak kodlayabilirsiniz. Şimdi Erzurum ve Sivas Kongresi'nde başkanlık yapıyor. Afyon ve Pozantı kongrelerine katılıyor ama başkan değil, buna dikkat. Erzurum Kongresi'nde kurulan temsil heyeti İstanbul Hükümeti tarafından ilk kez hangi gelişmeyle tanınmıştır? Amasya görüşmeleri. Arkadaşlar o dönem temsil heyetiyle görüşme yapan hükümetin, İstanbul hükümetinin ismi sorulursa ne diyeceksiniz? Ali Rıza Paşa hükümeti. Bu Ali Rıza Paşa hükümeti ne zaman iktidara geldi biliyor musunuz? Sivas Kongresi sonucunda İstanbul'da Damat Ferit Paşa hükümeti istifa etmişti. Onun yerine gelmişti. O zaman temsil heyetinin varlığını tanıyan, kabul eden İstanbul hükümeti hangisidir? Ali Rıza Paşa hükümeti nerede tanınmıştır? Amasya görüşmeleri ya da Amasya protokollerinde. Mustafa Kemal önderliğinde komutanlar toplantısı hangi şehirde yapılıyor? Sivas kentinde. Arkadaşlar Sivas'ta komutanlar Amasya görüşmelerinin ardından toplantı yapıyor, durum değerlendirmesi yapıyor ve burada alınan karar şu arkadaşlar, önemli, özellikle söylüyorum. Temsil heyetinin merkezi önceden Erzurum'du. Temsil heyetinin merkezi olarak Ankara belirleniyor ve yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuz tarihinde temsil heyetinin merkezi Ankara olarak ne yapıyor? Değişiyor. Hatta Mustafa Kemal Ankara'ya geldiğinde yirmi yedi Aralık'ta ne oluyor? Ankara halkı büyük bir coşkuyla milli mücadelecileri karşılıyor. Hatta seymenler oynuyor. O süreçte büyük bir şenlik şölen oluyor. Çünkü Ankara artık milli mücadelenin merkezi oldu. Ankara'dan yönetilecek vatan mücadelesi bu açıdan önemli. Mustafa Kemal Mebusan Meclisi'nin hangi şehirde toplanacak olmasına karşı çıkıyor? Mustafa Kemal İstanbul'un işgal edileceğini düşündüğü için İstanbul'da toplanmasına karşı çıkıyor. Ancak ne oluyor biliyor musunuz? Mebusan Meclisi gerçekten de İstanbul'da toplanıyor. Niye? Kanuni Esasi'de şöyle bir madde var. E, Mebusan Meclisi toplanırsa İstanbul'da toplanır. Yani anayasada böyle yazdığı için Mustafa Kemal'in isteği olmuyor. Ne oluyor? İstanbul'da toplanıyor. on iki Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihinde açılan son Osmanlı Mebusan Meclisi'ne Mustafa Kemal hangi şehirden milletvekili olarak seçilmiştir? Erzurum. Peki Mustafa Kemal birinci T B M M'de nereden milletvekili seçiliyor? Ankara, ona da dikkat. Osmanlı Mebusan Meclisi'nde misak-ı milli kararları hangi grup tarafından alınmıştır? Felahı Vatan grubu. Bu da önemli bizim için. Felah-ı Vatan grubu misak-ı milli kararlarını kabul etti ve İstanbul bunun ardından resmen işgal edildi. on altı Mart bin dokuz yüz yirmi İstanbul'un resmen işgali. Hatta İstanbul işgal edildiği için Mebusan Meclisi dağıtıldı. Mebusan Meclisi'nin dağıtılması da T B M M'nin açılmasına hız kazandırdı. Buna dikkat. Misak-ı Milli'nin kabul edilmesi üzerine yaşanan gelişme. Ben bunu sınavda beklerim. Bu kronoloji sorularında kullanılabilir.
Neymiş? Misak-ı Milli kararları kabul edildi. İstanbul işgal edildi. İstanbul işgal edilince Mebusan Meclisi dağıtıldı. Mebusan Meclisi'nin dağıtılmasıyla üyeler, milletvekilleri ne yaptı? Malta'ya sürgüne gönderildi. Bazıları tutuklandı. E peki Mebusan Meclisi'nin dağıtılması neyi hızlandırdı? T B M M'nin açılmasını hızlandırdı. Arkadaşlar o zaman şuraya T B M M'nin hızlan açılması hız kazandı yazın. Mustafa Kemal'e İstanbul'un işgalini telgrafla haber veren kimdir? Telgrafçı Hamdi. Telgrafçı Hamdi ya da diğer bir ismiyle Manastırlı Hamdi Bey. Arkadaşlar Mustafa Kemal on altı Mart bin dokuz yüz yirmide işgal edilince İstanbul, Mustafa Kemal'e hemen telgrafçı Hamdi ne yapıyor? Ee, bir telgraf çekiyor ve İstanbul'un işgal edildiğini haber veriyor. Ve bu süreçten sonra ne olacak biliyor musunuz? Mustafa Kemal bazı tedbirler alacak. İşgaller Anadolu'ya sıçramasın diye işte Ulukışla, Geyve demir yollarını patlattıracak. Anadolu'da yaşayan itilaf subaylarını tutuklattıracak. Anadolu'dan İstanbul'a gönderilen vergiler artık gönderilmeyecek. Bu süreç bizim için önemli. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Arkadaşlar diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşürüz.